Herkese yeni bir günden, yeni bir videodan merhaba. Hepiniz evime ve kanalıma hoş geldiniz. Saat sekiz buçuk civarı uyandım. Artık alıştım sekiz buçuk civarı uyanmaya. Çünkü Doğan o saatte işten geldiği için e, onun sayesinde uyanmış oluyorum ben de. Bu sayede uyandım ama bugün Doğan yok. Doğan yine her zaman olduğu gibi sanayide işleri vardı. O yüzden sanayiye gitti. Bugün muhtemelen ya gelir ya gelmez, belli değil, bilemiyorum. O yüzden ben de böyle bir vlog açayım istedim sizlerle beraber. Hem canım sıkılmasın hem sizlerle sohbet muhabbet edelim istedim. Bugün böyle çok sakin bir gün olacak açıkçası. Yani şöyle, akşam üzeri sporum var. O, o saate kadar böyle hiçbir şey yapmadığımız, rutin olduğumuz bir gün. Evde böyle ufak tefek yine işlerim olabilir. Çok fazla bir şey yapmayı da planlamıyorum açıkçası. Dün zaten evi toparlamıştım. O yüzden evle de alakalı çok fazla bir işimiz yok. Fakat akşama arkadaşlarımız gelecek eğer bir aksilik çıkmazsa. Ee, akşam beraber yiyelim içelim istedik. O yüzden bize gelecekler. Onlar şehir dışında yaşadığı için çok sık zaten görüşemiyoruz. Hatta hatırlarsanız sizlerle iki ya da üç vlog öncesi olması lazım. Düğünlerine gitmiştik. İzmir'e geldikleri için biz de onlarla görüşelim istedik. Akşam hep beraber biz de olacağız. O yüzden böyle e, aperatif bir şeyler hazırlayacağım. Böyle kendimi de açıkçası yoramayacağım. Çünkü e, spora gideceğim, geleceğim. Hemen böyle sofrayı hazırlayıp onları ağırlayacağım gibi bir durum söz konusu olacak. Bu şekilde umarım güzel bir vlog olur. Bir şeyler yaptıkça açtığım ve sizlerle beraber iletişim halinde olduğumuz bir vlog olacak. Zaten saat on bire geliyor. Daha karnım çok acıkmadı açıkçası. O yüzden bir kahve hazırladım. Kahve içelim. Umarım severek ve beğenerek izleyeceğiniz bir vlog olur. Eğer videolarımı beğenerek izliyorsanız kanalıma abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Destekleriniz benim için çok kıymetli. Günün ve haftanın geri kalanında sizlerle beraberiz. Şimdiden keyifli seyirler.
Yalanımı sevsinler aşksız.
Gün fahri yola
Şimdi şöyle bir bilgisayara geldim. Bilgisayarda biraz işlerim var. Daha kahvaltı yapmadım. ikiden sonra yaparım. Daha çok acıkmadım. Kahve içerken bilgisayar işlerimi halledeyim istiyorum. Birkaç alışveriş yapmıştık. Onların faturalarını indireceğim muhasebe işleri için. Bu arada ben size bunları gösterdim mi hiç hatırlamıyorum. Gösterdiysem de artık e, geriye dönüp bu videoyu silerim, keserim, bir şeyler yaparım. Ben burada kurutmalıkları yaptım. İki sıra daha vardı bu arada. Onları daha önceki haftalarda alıp astığım için onlar kurumuştu, onları kaldırdım. Hatta üç sıra, yani bir sıra biber, iki sırada patlıcan vardı. Şimdi yarın pazardan tekrar alacağım. Zaten daha havalar soğumadığı için kurumaya çok müsait bir hava var. Yarın pazardan ikişer kilo daha alacağım. Ama şey, kıl biberler için yeterli. Kıl biberlerim çok fazla var zaten. Şu en önde gördüğünüz üç sıra kıl biber var. Onlar bize yeter. iki sıra daha patlıcan yapıp yine iki sıra daha biber yaparsam ben bu kışı rahatlıkla kurtarırım. Biraz anneme falan da veririm. Annem yapmış gerçi ama olmadı e, yapmayan arkadaşlarıma falan veririm. Bunları bu şekilde yaptım. Bunlar burada bayağı bir kuruyor. Hatta patlıcanlar bakın iyice büzüşmüşler. Biber zaten daha geç. Daha sulu bir ürün olduğu için biber daha geç oluyor zaten. Onları da hallettim. Dondurucuya yine dört beş poşet fasulye, barbunya attım. Onlar yeter diye düşünüyorum. Yetmediği yerde artık dondurulmuş olarak alırız. Dışarıdan alırız. Artık her şey mevcut zaten biliyorsunuz ki. Bir tek bu sene bezelye atamadım. Onun da zamanı biliyorsunuz çok böyle ara bir zamanda. O zamanda yakalarsak kayınvalidem almış hatta ben de haftaya alırım falan dedim. Sonra araya bayram girdi, tatil girdi derken gerçekten ona yetişemedim. Sağlık olsun, onu da dondurulmuş şekilde alırız artık. Metroda zaten büyük paketler halinde satıyorlar. Geçen sene almıştım. Bu sene de alırım, sıkıntı yok. Bir de benim şimdi biraz böyle karnım acıkmaya başladı. Bilgisayarda çok minik bir işim kaldı. Hemen onu halledeceğim. Birkaç fatura daha var. Bu hafta bu ara fatura birikmiş internet alışverişlerinden dolayı. Onları hemen indireyim ki muhasebeye verirken daha kolay olsun bizim için. De onları halledeyim. Hemen kahvaltı hazırlayacağım kendime. Yoğurt koydum. Yaklaşık üç ya da dört yemek kaşığı kadar. Biliyorsunuz akşama misafir gelecek dedim. O yüzden biraz böyle kaçamak yapacağız. Ondan dolayı da şu an en azından biraz daha masum şeyler yemek istiyorum. Şurada bir böğürtlen reçelim var. Bunu arkadaşım yapmış. Ev yapımı yani ve bayağı hafif. Yoğurda da inanılmaz güzel oluyor. İki küçük kaşık gördünüz şu kaşığın ucuyla. İçine koydum. Çok güzel karışınca inanılmaz güzel bir tat veriyor. Şöyle çok azıcık üzümüm kalmıştı. Artık üzümü de bitirsem iyi olacak ama bu buna fazla gelecek. Bu ara abur cubura, cipse, çekirdeğe falan bayağı bir ara verdim. Uzun zamandır yemiyorum. Belki bir on gündür falan yemiyorumdur. O yüzden kendimi çok iyi hissediyorum. Çekirdek zaten çok yemiyordum. Ama bir cipse asla hayır diyemem. Ama bu aralar onu bıraktım. Ve yüzümdeki değişim gerçekten inanılmaz. Yulafımdan dökeceğim biraz. Böyle iki yemek kaşığı kadar da Special K Kellogg's'u kullanıyorum ben, biliyorsunuz. Mısır gevreği yani. Bundan da bir üç yemek kaşığı kadar yeterli. Evet, şöyle bir tabak yaptım kendime. Bunu şimdi afiyetle yiyeceğim. Şuraları da bir toparlayayım. Ya bir de ben bu aralar asla iyileşemiyorum. Bundan bahsettim mi size? Bahsetmedim sanırım. İyileşemiyorum arkadaşlarım. Terleyip klimanın altına giriyorum. Terleyip vantilatörün altında uyuyorum derken gerçekten iyileşemiyorum. Sürekli bir burun akıntım var. Sürekli bir hapşırmam ve öksürmem var. Tam böyle zamanları geldiği için çok fazla kaşıntım var. Burun kaşıntım, geniz kaşıntım var. Ne olacak böyle bilmiyorum. Bu yaz gerçekten çok hasta geçirdim. Hani böyle tabii ki de yatak döşeklik olmadım ama hastaydım. Hep hastaydım. Hala akıyor burnum, görüyorsunuz. Ben şimdi şu yemeğimi afiyetle yiyeyim çünkü saat on ikiyi geçiyor artık. Ondan sonra günün geri kalanında bakacağız artık duruma göre. Görüşürüz zaten. Burası biraz karanlık ama umarım sıkıntı olmaz diye düşünüyorum. Şimdi şu banyo dolabını düzenleyeceğim. Şu üst tarafını biliyorsunuz ki size daha önce beraber düzenledik diye hatırlıyorum. Hemen göstereyim. Şimdi şu üst tarafı. Orada benim stok ürünlerim var. Duş jelleri, şampuanları, işte kişisel bakım ürünleri var. Onları bir güzel şöyle düzenlemek istiyorum. Şöyle de bir kabım vardı benim, biliyorsunuzdur belki, daha önce buna makyaj malzemelerimi koyuyordum. Makyaj masamı değiştirdikten sonra bu ihtiyacım ortadan kalktı. Buna da diyorum içine bir şeyler sığar belki, hani hem daha düzenli durur, işte şampuanları, duş jellerini falan koyarım diye düşünüyorum. Şimdi hadi gelin sizlerle beraber hızlıca burayı yapalım. Şu sliplerden acayip memnunum. Böyle var. Bunu daha denemedim. Deneyeceğim. Sırada bu da var. üç paket var şu an için. Bir tanesini de yeni açtım zaten. Şimdi burasını tamamladım. Şöyle açayım. Yani bir önceki haline göre daha düzenli oldu. En azından şuradaki karışıklık ortadan kalktı. Şu mendillerimi şuraya yerleştirdim. Bu aşağısı zaten böyleydi. Burada sık kullandığımız şeyler olduğu için burayı çok düzenlememe gerek yok. Gün içerisinde anında zaten bozuluyor.
Önemli olan şu üst katta orayı toparladım. Burada da yine her gün kullandığımız şeyler. Salonda tam mayışmış bir şekilde oturuyordum. Dedim ki Burcu kalk şu işlerini bir hallet. Çok fazla bir işimiz de yok aslında ama akşam arkadaşlarımızın geleceğini söylemiştim. Ben dışarıdan birkaç çeşit meze alacağım zaten. Meze falan yapmayacağım ama evde de zaten böyle kavanozlu gıdam vardı, işte garnitürüm vardı, patlıcanım falan vardı. Hadi dedim evde yapılması gerekenleri en azından evde yapayım. Dışarıdan almak yerine daha iyi olur. Şimdi sizlerle beraber hızlıca onları yapalım istiyorum. Közlenmiş patlıcan ve közlenmiş biber var. Bunları böyle ince ince doğrayacağım. Sarımsak koyar mıyım bilmiyorum. Gerçi patlıcanın içinde sarımsak var zaten. Zeytinyağlı tuzlu bir karışım yapacağım. Zaten bu mezemiz bu kadarlık olduğu için çok da kolay. Bir de garnitürümüz var. Garnitürde mayonezli yoğurtlu karıştıracağım. O da bitiyor. Tamamdır. Yeşil salatayı akşam üzeri yaparım diye düşünüyorum. Yani spora giderim gelirim. Pilavı, pilav bir yandan olurken onu da yaparım. Spordan dönerken zaten almam gerekenleri alacağım ve bu kadar. Onun dışında zaten başka bir hazırlığımız olacak. Sofrayı falan beraber kurarız sizlerle. Bu da tamamdır. Bir yağını ve tuzunu artık en son ekleyeceğim servis esnasında. Bunu da hemen ağzını kapatıp kıyıya kaldırayım. Şuraları bir toparlayayım. Kargo geldi. Kargoları beraber açalım. Evet, şimdi birkaç parça kargom var. Onlar gelmiş. Hemen onları açayım. Bunlar o kadar hızlı geldi ki dün bu saatlerde siparişini verdim ve bugün geldi. İki parça daha var. Onlar daha gelmediler. Onlar da muhtemelen yarın gelir. Yine vlogun içerisinde olursak onları da size gösteririm. Şu ikisi aynı şey zaten. Farklı desenlerini aldım. Çok uygundu internetteki fiyatları. Ama önce bir su içeyim. Çok sıcak gerçekten. üçe geliyor saat. Saat üç ve bakın geldiğim noktaya bakın. Muhtemelen bu artacak. Yani bugün üç litreyi bulurum diye tahmin ediyorum. Hızlıca sizlerle şunları açalım çünkü birazdan Doğan gelecek. Ona bir şeyler hazırlayacağım. O yemeğini yer. Sonra ben spora giderim artık. Sonra o da işe gidecek. Karaca'da böyle ufak tefek ihtiyaçlarım vardı. Hazır dedim indirim varken alalım.
Şöyle bir masa örtüsü siparişi verdim. Deseni belli oluyor mu bilmiyorum. Ölçüsü de benim masama uygundu. Yorumları da bayağı iyiydi yani. En azından dedim böyle misafir olur, günlük olur kullanmak için. Annemle kısa bir görüşmenin sonrasında tekrardan geri geldim ama o arada böyle kurdeşen döktüm resmen. Neyse, hız kesmeden devam ediyorum. Heh, şunu anlatıyordum size. Bu altmış liraydı. Almışken dedim iki desen alayım. Deseni de şu şekilde. Zaten görüyorsunuz, arka taraf görünüyor ince yani. Şöyle resminden de anlayabilirsiniz zaten. Tabii ki açacağım. Şöyle yaprak deseni. Benim e, yemek takımım da böyle, böyle dallı bir deseni olduğu için bununla beraber güzel olur diye düşünüyorum. Bunda da bizim bornoz takımlarımız var. Evlenirken aldığımız bornozlar bayağı artık kumaşı saldı kendini. O yüzden yeni bir bornoz takımı alalım istedik. İndirim varken de dedik yine bizi böyle bir iki sene idare etse yeter. Zaten havlu sonuçta sürekli yenilenmesi gerekiyor. Ay. Ben ne zaman kamerayı açsam ne telefonum susuyor ne gelen mesajlar bitiyor. Umarım güzel çıkar ve dediğim gibi bizi bir iki senede idare etse yeter. Şöyle ikili bornoz takımı. Doğan'ınki mavi. Ekrulu beyazlısı vardı ama Doğan onu istemedi. Mavi olsun dedi. Bu sefer değişiklik olsun dedi. O yüzden şöyle mavili aldık. Bu da beş parça. iki tane baş havlusu, iki tane bornoz, bir tane de ayak havlusu var içerisinde. Bu yüz, yüz diyecektim, inanır mısınız? altı yüz otuz liraydı. Normal fiyatı sekiz yüz liraymış. altı yüz otuz liraya düşmüş. Bizimkilerden şu an kullandığımdan bir tık kalın. Ay şöyle yapayım da. Şimdi bunun bir sürü tüyü vardır. Dökülmesin. Kolinin içine doğru dökeyim bunu. Şöyle. Güzel görünüyor ya. Yeterli olur bize uzunca bir süre. Ben kendime beyazı zaten aldım. Baş havlusu. Şöyle bir baş havlusu geliyor. Bunları hemen makineye atarım. Ben çıkana kadar da biter. Ayak havlusu. Ay inanır mısınız, evde hiç beyaz ayak havlum yok. Hepsi mavi. Neden böyle bilmiyorum. Gerçi ben hiç ayak havlusu almadım. Hep hediye geldi. Arka arkaya gelen hediyelerde de hep mavi hediye geldi. Şimdi bu ayak havlusu da mavi. Aynı renk yani. Gerçekten şaşılacak bir durum. Bir tane de erkek için şöyle bir baş havlusu var.
Diğerlerini hemen atacağım. Bunları makineye atayım tabii ki ondan sonra. Ve şu şekilde de erkek için olan. Large X large erkek için, small medium da kadın için standart beden zaten. Bu şekilde ben şimdi buraları bir toparlayayım. Heh, bu arada iki parça daha ürünüm gelecek Karaca'dan. Ee, bir de ayakkabı aldım. Ayakkabının gelmesi lazım ama ayakkabı yurt dışından geleceği için biraz uzun bir süreç olacak. O muhtemelen Eylül'ün onuna kadar falan gelir. Hazır kargo açıyorken size Doğan'a aldığımız ayakkabıları da göstereyim. İndirimde yine güzel denk getirdik ve bize yetecek kadar, yani bizi iki sene kurtaracak kadar spor ayakkabı aldık. Doğan için de kendim için de, ama benimkiler internetten alışveriş olduğu için onlar internetten geldiği zaman göstereceğim. Hafta sonu Nike'tan Doğan'a şöyle bir spor ayakkabı aldık. Ben bu ürünleri yine aşağıya açıklamalar kısmına bırakırım. Şöyle bir beyaz ayakkabı. Bunun yine aynı tonlarda olanını kendim için de aldım. Yani aynı model değil ama farklı modelin aynı tonlarda olanı. Doğan'la yine takım giyeceğiz Reebok'larımızda olduğu gibi. Seviyorum ben o şekilde giyinmeyi. Nike'tan şöyle bir ayakkabı aldık. Bunu bin yedi yüz liraya almış olmamız lazım. Öyle bir fiyatı vardı. Zaten en uygun fiyatlar da Nike'da bu şekildeydi. Yani bin altı yüzden bin beş yüzden başlıyor. iki bin, iki bin beş yüz, üç bin, dört bine kadar aklınızın alamayacağı fiyatlara çıkıyor. Sonra bir de Reebok'tan aldık. Yani Reebok bizim vazgeçilmez ayakkabı markamız diyebilirim. Ben Reebok'u çok on seneden fazladır Reebok kullanıyorum. Çalışırken de Reebok kullanıyordum. Şimdi evlendik, Doğan'la beraber yine Reebok alıyorum. Keza Doğan da çok seviyor. Öyle olunca dedik ki biz yine bir birer çift en azından Reebok'tan bir şey alalım. Kışın rahat giyebilmesi için açıkçası. Şu modeli aldık. Şöyle göstereyim. Bunu kışın rahatlıkla giyer. Sanırım şu da kodu. Şöyle göstereyim. Bunu da Sporting'den aldı. Sporting'de de Reebok'larda indirim vardı. Bu arada kışın rahatlıkla giysin diye. Beyazı çünkü kışın kullanamaz ama siyahı rahatlıkla kullanır. Diğer ürünlerim geldikçe ve vlogda olduğum sürece ben size onları da göstereceğim. Ben bu ürünlerin linkini de zaten aşağıya bırakacağım.
Birazdan geleceğim tamamdır.
Evet, masam kaba taslak bu şekilde oldu. Şuraya bir peynir tabağı gelecek ama kokmasın diye çıkartmadım. Güzel görünüyor ya. Burada öğlen sizlerle beraber yapmıştık köz patlıcan biber. Burada yeşillik salatası yaptım. Şunları hazır aldım. Atom ve e, havuç tarator. Orada da Rus salatası var. Yeterli olur diye düşünüyorum. Zaten peynir gelecek. Burada menümüzde köfte, pilav var. Ondan sonra kız, ekmek falan kızartacağım. Kavun, karpuz. Bayağı yeterli olur diye düşünüyorum. Dört kişi olacağız. Bir kişi eksildik, arkadaş mesaiye kalmış. Ondan dolayı gelemeyecek. Ben de sabah sizinle beraber hatırlarsanız bir yoğurt kasesi yemiştim. İnanılmaz aç hissettim spordan geldikten sonra. Şu yaptığım pilavı yiyeceğim biraz. Onlar da gelene kadar anca tutar beni zaten. Çok da aç olmayayım. Artık böyle elim ayağım titremeye başladı çünkü. Şimdi hatta birazdan köfteleri kızartmaya başlayayım. Çünkü Doğan onları karşılamaya çıktı.
Sıcak sıcak olsun. Yavaş yavaş pişsin en azından. Burada köfteler pişiyor. Burada da ekmekleri kızartıyorum.
Türkiye çok güzel Türkiye. Şalgam içiyor biz.
Herkese yeni bir günden merhaba. Dün akşam size çok fazla bir şey çekemedim. Hatta hiç çekemedim. En son sofrayı gösterdim diye hatırlıyorum. Sonrasında arkadaşlarımız geldi ve çok keyifli bir akşam geçirdik. Gece de bayağı geç yattığımız için hiç aslında kameraya dokunmadım da diyebiliriz. Şimdi de sabah kalktık. Şöyle Doğan'la konuşuyorduk. Ne yapalım ne edelim falan diye. Hadi dedik çıkalım. Dışarıdayız şu an. Selvi'ye doğru gidiyoruz. Oralarda birazcık böyle gezinelim. Bugün bu arada otuz Ağustos. Ondan dolayı da Doğan evde zaten. Bu şekilde umarım günün geri kalanı çok da güzel geçer. Günaydın kocam.
Günaydın.
Şimdi bebeğe geldik. Ee, Doğan'ın kuzeni doğum yaptı. Ee, böyle küçük bir hediye almak istedi. Şu şeylerden alalım diyoruz ama <laughs> çok güzel. Şöyle şeylerden alalım diyoruz, oyun matı. Tabii bu Fisher Price'ın. Şunu bulduk. Bunun internette yorumları bayağı iyiydi. Muhtemelen şöyle bir şey alacağız ama bunun açığı var mı? Bir ilk önce onu sormamız lazım. Açık görelim ona göre. Şöyle işte piyanolu olanlardan. Güzel olur ya. Böyle bir şey alabiliriz. Ben aslında şunları çok beğeniyorum. Ama bunlar piyanolu değil ya, çok böyle dikkat çekmez gibi geliyor bana. Bunda müzik var, en azından böyle ayaklarını vurduğunda ses falan çıkartır. Güzel olur yani. Ama buraya ilk defa girdim. O kadar güzel şeyler var ki burada. İnsanın her bir şey alası geliyor. Doğan'a bakın şimdi. Bütün oyuncakları kurcaladı Doğan şimdi. Şu sırayı tamamen kurcaladı. Bugünkü lookum bu şekilde arkadaşlarım. Şöyle beyaz bir pantolon giydim. Üstüne gömlek. Defacto'dayız. Doğan'a bir şeyler deniyor. Bakayım kocam. Yakıştı. <laughs> Güzel. Aklımızda olsun, dur bakalım. Diğerlerini de dene. Güzel ya, kumaşı kalın bayağı. Güzel oldu.
Evet, güzelmiş. Daha klas bir şey.
Tamam. Bu da güzel oldu Doğan'ım. Hadi bakalım. Köfteci Yusuf'a geldik arkadaşlarım. Bayağı acıktık. Daha kahvaltı yapmamıştık. Saat de şu an gördüğünüz üzere ilk öğünümüzü yiyoruz.
Kaç oldu?
İki.
Doğan şöyle bir tavuk menü söyledi. Bayağı güzel. Patateslerimi benim bile yedi. Kendininkini bitirdi, benimkine salça oldu sonra. Ama kocam çok acıkmıştı. Afiyet olsun hayatım. Oradan hamburgerim var, hala gelmesini bekliyorum. Selam, artık eve geldik. Saat şu an beşe geliyor. Biz on ikiye doğru çıkmıştık ve beş saattir dışarıdayız. Acayip yorulduk, terledik. Ama en azından dışarıda bir şeyler yediğimiz için şu an evde bir yemek e, hazırlığımız, sıkıntımız olmayacak. Hemen şöyle bir bardak kola koydum çünkü içim yanıyor. Çok da susuz bıraktım aslında bugün kendimi. Doğan, müziği kısar mısın? Size şöyle hemen aldıklarımızı göstereceğim. Bir yudum şundan içeyim ama. Evet, bu alışverişlerimizden çok güzel şeyler aldık bugün. Hepsini şimdi böyle tek tek size fiyatlarıyla beraber göstereceğim. Eğer ben linkini bulursam da aşağıya tekrar sizlerle, sizlerle paylaşacağım. Ee, şöyle sıradan başlayalım. İlk biliyorsunuz göstermiştim kamerayı da açıp sizlere. Doğan'ın kuzenin yeni bir bebeği oldu. Dün doğdu kendisi. Hafta sonu onlara gideceğimiz için elimiz boş gitmek istemedik. Hani bir parça da olsa bir şey alalım dedik. Şunu aldık. Ters açtım ha. Şöyle bir oyun matı aldık. Ee, içerisindeki deseni de şöyle. Aslında ben şu arkadaki hayvanlı olan, yani diğer bir önceki gösterdiğim deseni daha çok beğenmiştim. Ama Doğan da bunu beğendiği için, yani şu deseni beğendiği için o desenli olanı aldık. Ee, sağlıklı kullansın inşallah. Sonrasında Defacto alışverişimize gelelim. Defacto'dan hem Doğan için hem kendim için fazlaca şey aldım. Doğan'a şu şekilde bir tişört aldık. Bunların hepsi bu arada oversize. Doğan bir seksen beş boyunda, doksan iki kilo mu doksan üç kilo o civarlarda. Oversize giymeyi de sevdiği için, genelde bol ve salaş giymeyi de sevdiği için böyle şeyler aldık ona. Büyük beden genelde yani. Zaten ilerleyen videolarda illaki üzerinde görürsünüz. Bu çok güzel gerçekten. Bunu üç yüz liraya aldık. Doğan çok enine çizgili şeyler sevmez ama bunu çok beğendi. O yüzden bunu da aldık. Bunu da medium aldık. Bu birazcık daha salaş bir kalıbı vardı. Bunu da yüz seksen liraya aldık. Sonra şöyle altına yine e, rahatlıkla her yerde giyebileceği türden bir e, şort aldık. Penye şort. Bu da Bunu da iki yüz liraya aldık. Şöyle bir gömlek aldım kendime. Şu üzerimdeki gömleğin tarzında. Birazcık daha crinkle bir kumaşı var bunun. Kısa kollu. Ama e, salaş olduğu için dirseğe geliyor. Giyindiği zaman biraz daha aşağıda kalıyor. Şöyle bir gömlek. iki yüz elli liraya almışız bunu. Doğan bunu çok beğendi. Aslında ben de çok beğendim ama daha mevsimi olmadığı için hani bu tarz şeylere yaklaşmıyordum. Biliyorsunuz ben kışın zaten sweat'ten başka hiçbir şey giymiyorum neredeyse. Doğan da bunu çok beğendiği için illa al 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 dedi.
Ee, o yüzden ben de aldım. Yani daha mevsimi değil ama kışın üzerimde illaki göreceksiniz. Bunu da üç yüz elli liraya almışız. Pilates'e gidiyorum biliyorsunuz. O yüzden şöyle balerin çoraplarından aldım. Bunların altı zaten kaydırmaz olarak geçiyor biliyorsunuz ki. Bunu da ikili seksen liraya aldım. Tek bu modeli olduğu için mecburen tek o modeli aldım. Allah, şarjım bitiyor. Hızlanmam lazım. Boyner'e girdik. Boyner'den yine Doğan'a iki parça tişört aldık. Jack and Jones ürünlerinde orada indirim var. Yani kendi fiyatı her ne olursa olsun iki yüz elli liraya geliyordu tek fiyat. Şu şekilde ve aynısının lacivertinde bayağı kalın kumaş olan bir e, tişört aldık. İki tane daha buradan tişört almış olduk Doğan'a. Kendime yine Defacto'dan şöyle bir tişört aldım. Bu da böyle bayağı oversize bir tişört. Bunu da yüz liraya almışım. Evime iki tane L C Waikiki'den runner aldım. Şöyle uçlarında şu desenler var. Bu elli lira. Ve yine şu şekilde. Bu muhtemelen bu salon masasında olur diye tahmin ediyorum. Uzunlukları fazlaca çünkü. Bunu da altmış liraya almışız. Çok hızlanmam lazım. Kameramın şarjı bitiyor çünkü her an. Bizim e, burada Begos var, organize sanayi bölgesi. Orada çok fazla tekstil firması var. Hepsinin de kendi e, markalarına ait outletleri var. Şarjım bittiği için kamera açımı değiştirmek zorunda kaldım. Hızlıca devam ediyorum. Bir yandan da şarj oluyor kamera. E, dediğim gibi organik outlet'ten şöyle basic'lerden aldım. Şöyle bir short aldım. Bunun tanesi seksen liraydı. Yine seksen lira olduğu için bir tane de siyah aldım. Bunları böyle sporda rahatlıkla giyerim. Yazın çünkü inanılmaz sıcak olduğu için sporda çok rahatsız oluyorum. Sonra şöyle bir evde giymek için kısa şort aldım. Böyle salaş bayağı cepleri falan var. Bu da yüz liraydı. Sonra şöyle bir kumaş pantolon aldım. Bu gerçekten çok güzel. Blazer ceketlerle, üstüne croplarla falan gerçekten çok güzel olur. Bunu da yine ince bir kumaşı olduğu için şu mevsimlerde çok rahatlıkla giyerim. İlkbahar, sonbahar, yaz zamanı ama kışın birazcık ince kaçabilir. Kışın da zaten siyah kalın pantolonlarım var yine bu kalıpta. Bu da üç yüz liraydı. Şöyle iki tane crop aldım. Ben gömleklerin içine şu anda da olduğu gibi genelde böyle croplar giymeyi seviyorum. Basic crop çok da güzeldi böyle, hani tam oturdu yani. Kol altı da rahatsız etmedi. Ben çünkü çok açık kol altı sevmiyorum. Tam geldi. Bir şu rengini aldım. Bir de beyazını aldım. Aslında bej krem falan almak istiyordum ama bedenleri kalmamıştı. Vardı renkleri ama bedeni kalmamıştı. Bir sonraki gidişimde onlara da bakacağım. Ve şu sweatshirt'ı aldım yine. Bunun kolları birazcık uzun geldi ama en küçük beden olmasına rağmen e, bayağı oversize çünkü salaş. Kolları bayağı uzun geldi ama olmadı. Kollarını kestiririm ya da katlayarak kullanırım. Çünkü yüz otuz liraydı. Güzel bir ürün yani. Kumaşı falan da çok güzel gerçekten. Burası da bu şekilde. Sonra biz evde yokken de şöyle bir kargom geldi. Dünkü vlogda söylemiştim sizlere, biliyorsunuz iki parça ürünüm daha kaldı diye Karaca'dan gelecek olan.
Hemen ben onları da size göstereyim. Sonra artık soyunacağım, döküneceğim. Şöyle bir runner aldım. Bunun fiyatı çok uygundu. İlla ki kullanacak bir yerim olur. Ben seviyorum böyle pötü kareyi. Bir de bu böyle birazcık yılbaşı ruhunu yansıtan bir runner. seksen dokuz liraydı. Almak istedim. Çünkü yılbaşı zamanlarında biliyorsunuz ki bu tarz ürünler acayip pahalı oluyor. Şimdi bakın şöyle. Bayağı runner'ım olmuş oldu yani. İki tane de bugün aldım. Şans eseri denk geldi aslında. Hiç aklımda yoktu. Fiyatı uygunken almak istedim ben de. Uzunluğu da bu şekilde. Zaten yeterli olur diye düşünüyorum. Şöyle göstereyim yani. Ve şöyle yine kaşık seti aldım. Servis seti daha doğrusu. Gayet de güzel geldi bu yani. Hani sıkıntısız geldi. Yok, şöyle bir e, pilav kaşığı. Şöyle bir spatulası ki şu, şu yoktu bende mesela, çok iyi oldu. Şöyle bir tane kepçe, çorba kepçesi. Yine bu muhtemelen böyle çevirmeli işlerde kullanacağımız şeyler. Bunları da yüz liraya aldım bu arada. Gerçekten fiyatı uygundu. O yüzden hani karşı koyamadım. Nereden bulacağım bir daha bunu yüz liraya indirimli haliyle. Şöyle eğer bakmak isterseniz Maestro Karaca'nın. Ben şimdi bir buraları toparlayayım. Şu yıkanacakları makineye atayım. Bir an önce yıkansın. Ondan sonra olmadı kurutucu açarım. Bilmiyorum. Bir buraları toparlayayım. Şimdi artık biraz dinlenip daha sonra kayınvalideme geçeceğiz. Muhtemelen sizlerle de zaten akşam görüşemeyiz. Yarın görüşürüz.